Teyzen gitti mi orada? Ha.
Sevmiyorum ya. Güzel gidiyor mu anneanne çayla?
Ha?
Kahveli güzel gidiyor mu?
Çok güzel şey vallahi anlamaya çünkü abi yani.
Ben sevmiyorum.
Tencereyi yıkayayım bari.
Sütlü kahvemiz. Ağrı nasıl anneanne?
Ha?
Ağrın var mı?
Ama kalktım ya.
Şurada niye oturuyorsun? Geçsene otursana şuraya.
Hı?
Şurada yaslansana.
Ay yoruldum o ya.
Yarın da gidecektin gidemedik. Doktora.
Bakalım.
Benim şeyim soğuk. Nasıl içiyorsun anneanne? Soğuk sıcak değil mi?
Ha?
Sıcak değil mi? Nasıl içiyorsun? Sen az anasın kız değilsin ha.
Hı.
Hepsi o kadar.
Bir daha peşembe konuşmak yok.
Biz konuştuk mu 2 saat konuşuyoruz.
Yok.